Biraz yaklaşmak ister misin? Yani bağıran barakaya.
Aslında ben buradayım.
Vay vay, bakın kimler varmış. Hayallerinizdeki evi mi arıyorsunuz? Senin için görkemli değil mi Weasley? Yanılmıyorsam sizin eviniz tek odalıydı.
Kapa çeneni Malfoy.
Uuu, ne kadar da sinirli. Çocuklar, Weasley'e büyüklerine saygı duymayı öğretme zamanı geldi.
<laughs> Bunu sen mi yapacaksın Malfoy?
Benimle nasıl böyle konuşursun? Seni aşağılık pis bulanık.
Bu da ne? Bilmiyorum.
Kim var orada? Durma öyle, bir şeyler yap.
Ne?
Anneciğim, anneciğim.
Ne oldu Malfoy? Ayaklarını mı kaybettin? <laughs> Cesaretine ne oldu?
Çekilin. Malfoy, bekle, bekle.
Harry.
Ne yaptığını sanıyorsun Harry? Yaptığın hiç komik değildi. O sürüngenler bana çapulcu haritasından hiç bahsetmedi.
Harry kendi için almadı ki. Profesör McGonagall'a verecek. Öyle değil mi?
Ha, tabii. Görünmezlik peleriniyle birlikte.
Oo, bakın kim var. Madame Rosmerta. <laughs> Ron ona hayran.
Hayır canım, hiç de değil.
Profesör McGonagall.
İzninizle sayın.
Oh, Hagrid.
Affedersiniz efendim.
Rosmerta tatlım. Umarım işler iyidir.
Evet iyi ama çok daha iyi olabilirdi. Eğer bakanlık her gece pub'ıma ruh emicileri göndermeseydi.
Ama kaçak bir katil arıyorlar.
Sirius Black Hogsmeade'de mi? <laughs> Buraya neden gelsin ki?
Harry Potter.
Harry Potter mı?
Harry.
Dikkat et.
Siz ikiniz. Yaşça küçük büyücüler giremezler.
Şu lanet kapıyı kapatın.
Seni kaba şey.
Kalın kafalar.
Kalın kafalar. <laughs> Sana dedi.
Hayır sana.
Hayır sana dedi.
Kim korkacağını bile bile bir pub'a gelmek ister?
Bence Profesör Dumbledore etrafta ruh emiciler olmasını istemiyor.
Şimdi bana neler olduğunu anlatın.
Pekala. Yıllar önce Harry Potter'ın ailesi öldürülmek istendiklerini anlayınca kaçıp saklandılar, hatırlıyor musun?
Evet. Hı hı.
Yerlerini az kişi biliyordu. Biri de Sirius Black'ti. Ve bunu kim olduğunu bilirsine söyledi.
Black kim olduğunu bilirsini Potter'lara götürmekte kalmadı. Bir de arkadaşlarından Peter Pettigrew'u öldürdü.
Aa evet, Peter.
Peter Pettigrew kim?
O çok ufak tefek bir çocuktu. Hep Sirius Black'in peşinde dolaşırdı.
Ah, onu hatırladım. James ve Sirius'u gözünün önünden ayırmazdı.
Aa evet, dinleyin. Potter'lar öldürüldüğünde Peter Pettigrew Sirius Black'i aramaya gitti. Ve ne yazık ki buldu.
Black çok kızdı. Pettigrew'u öldürmedi. Onu yok etti.
Hı hı.
Bir parmak. Geriye sadece bir parmak kaldı. İşte söylenti bu.
Evet. Sirius Black Potter'lara elini sürmemiş olabilir ama onların ölmelerine neden oldu.
Şimdi de başladığı işi bitirmek istiyor.
Hı hı.
Buna inanmıyorum.
Hah, hepsi bu kadar da değil.
Evet.
Daha kötü ne olabilir ki?
Aslında Sirius Black, Harry Potter'ın vaftiz babasıydı. Hala da öyle Rosmerta.
Ron bak. Özür dilerim. İzin verin, izin verin.
Mutlu Noeller.
Harry ne oldu?